Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etsiz çiğ köfte tarifim var. Bunun için e, öncelikle robotumdan ben bir orta boy kuru soğanı ve iki diş sarımsağı çekeceğim iyice ufak ufak olana kadar. E, ben bir büyük kase, e, yani iki su bardağı dolusu köftelik bulgurla, ince bulgurla yoğuracağım. E, o miktara bir orta boy kuru soğan ideal. E, iki diş de salçası ekledim. Tam böyle dolu dolu değil gerçi. Bir buçuk yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Eğer evde yapılmış güzel bir salçaysa bu miktar tabii ki daha da azaltabilirsiniz. Burada üç yemek kaşığı dolusu e, isotum var. Isotuma ben e, yarım su bardağı kadar zeytinyağı ile ıslayacağım. Ve nar, nar ekşisini katacağım. E, ben zeytinyağı ve isot karışımını biraz yoğurduktan sonra katıyorum. Ve e, çiğ köftemizin lezzetinde çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum. Zeytinyağı, isot ve nar ekşisi. E, çiğ köftede olmazsa olmazlar vardır. E, başta biber salçası, isot, zeytinyağı e, ve mutlaka domates püresi. Ben suyla yoğurmuyorum çiğ köfteyi. E, domates, taze domates e, ten yoğuruyorum. Kesinlikle su eklemiyorum. Şimdi yarım yemek kaşığı kadar, yani bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekledim. E, bir yemek kaşığından biraz eksik pul kırmızı biberi birazını yoğurma kabıma, birazını da isotun içine ekliyorum. Ve bolca da e, kimyon ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu düşünebilirsiniz. Ve çok az da tuz ekledim. Çünkü biber salçam tuzlu. Ona göre e, tuz e, şeyine miktarına dikkat edin. Bir kasede benim burada domates pürem var. E, böyle e, şey çiğ köfteyi yoğurdukça bulgur suyunu çekecek e, ve su eklememiz gerekecek. O zamanlarda ben bu domates püresini e, yavaş yavaş ekleyeceğim. Onun hepsi bitmedi. Gerektikçe kullanacağım. E, maydanozlarımı da ince ince kıyıp kenara alacağım. En sonda e, bunu kullanacağım. Şimdiden hazır ediyorum.
Evet. Güzelce, e, bütün malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Biz yoğurdukça, e, limon, e, limonun o güzel aroması, suyu iyice çiğ köftemize işleyecek. E, tamamen sıkıldıktan sonra kabuklarını, e, içinden çıkartacağız. Ama böyle daha lezzetli oluyor. Kabuklarıyla birlikte yoğurmanızı tavsiye ederim. Çiğ köfte videosu çekmek aklımda yoktu. E, her zaman, e, yapıyorum ama böyle alelacele oluyor. Bir türlü fırsat olmuyor. E, bu sefer eşimin canı çiğ köfte istemişti. Hemen az bir şey yapalım dedik. Videoyu çekelim dedik. Böyle, e, umarım beğenirsiniz. Güzelce artık, e, limonun suyu çıkınca kabuklarını çıkartıyorum içinden. Çay sofralarında, e, çay saati sofralarında gerçekten çok yakışıyor çiğ köfte olursa. E, ben kendim Maraşlıyım. E, gece bile yapıp yemişliğimiz vardır yani. Evet, e, yoğurdukça benim bulgurum kurudu. Kuruduğu zaman ne yaptım? Domates püremden alıp ekledim. Şu an çok yağlı, e, ve on beş dakikadan sonra bekledim. E, bu çi-, şeyin bulgur böyle iyice suyunu çekti. Tekrar yağ alma ihtiyacı oldu. Eğer, e, bekletmeseydim, e, bu yağın ve sosun hepsini kullanamayacaktım. O yüzden hem ıslanmış oldu hem böyle, e, iyice yumuşamış oldu. Yoğurma vaktim, e, zamanım böylece biraz azalmış oldu. Yani ortasında ben çiğ köftenin biraz ıslama yapmış oldum.
Çünkü e, sosumu eklemek istiyorum. Sosumun hepsini bir anda döksem yoğrulmaz ve güzel olmaz. Parça parça yedirerek döküyorum. Yapılmış bir çiğ köfte mutlaka lezzetli olur arkadaşlar. Artık tamamen yumuşadıktan sonra maydanozumu ekliyorum ve kalan sosu da maydanozun üstüne döküyorum. iki yemek kaşığı kadar bir sos kalmıştı. Onu eklemedim ama daha sonra kullandım ben o sosu. Döksem olurmuş dedim. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Ee, bu sos sayesinde çiğ köftem inanılmaz lezzetli olmuştu. Ee, gerçekten çok güzel bir tarif. Ben her zaman böyle yaparım. Kesinlikle su kullanmam. Suyun yerine e, domates püresi kullanırım. E, zeytinyağı, isot, nar ekşisi bol kullanırım. Baharatı da bol olur. Şimdi sıkma işlemine geldik. E, tabii ki lavaş, lavaş, marolla e, çok güzel gider çiğ köfte ama biz akşam aklımıza düştüğü için e, evde yoktu. Turşu, domates, limonla ikram ettim. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. E, yaptığınız tariflerimi bana Instagram'dan mesaj olarak resimlerinizi gönderebilirsiniz. E, kanalıma abone değilseniz, e, abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olduğunuzda e, paylaştığım yeni tarifler ilk size gelir. E, ilk siz görürsünüz arkadaşlar. Her gün e, video ekliyorum. E, bence bu fırsatı kaçırmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorum yapmayı ve tabii ki abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.